Görünmez zincirler var ki seni düşünce kalıplarında ve davranış döngülerinde tutuyor. Etrafındakilerin göremediği duygusal hapishaneler ama sen her gün bunları boğucu ağırlıklar olarak boynunda, bileklerinde ve göğsünde hissediyorsun. Bu zincirler yıllar boyunca iyileşmemiş travmalar, sana söylenen zehirli sözler, temel bir şeyi kıran hayal kırıklıkları ve sessizce taşıdığın utançlar tarafından dövülmüş. Eğer biri gerçekten bilseydi, sana bir daha aynı şekilde bakmayacağına inandığın için bunları gizliyorsun. Kendi sınırlı gücünle bu zincirlerden kurtulmaya çalıştın. Olumlu düşünerek, daha çok çalışarak veya acıyı görmezden gelerek, umarak kendi kendine geçer diye. Ama her insan çabası sadece seni daha yorgun, daha hayal kırıklığına uğramış ve belki de sonsuza kadar mahkum olduğuna ikna etmiş halde bırakıyor. Ama bugün, bu an tesadüf değil, ilahi bir müdahale, Allah yalnız başına kıramadığını kırmaya, insan çabasıyla özgürleştiremediğini özgürleştirmeye, kalıcı olarak yok olduğunu sandığın şeyi onarmaya karar verdi. Yaratıcı zincirleri kırmaya karar verdiğinde, senin iznine, gücüne veya nasıl olacağını anlamana ihtiyacı yok, sadece doğal sınırları aşan gücüyle hareket eder. Eğer bu sözler acının ve kabullenişin katmanlarını delerek göğsünde bir hareket uyandırıyorsa, bu hayal değil, Ar-Rahman'ın dokunuşu kalbindeki buzları eritmeye başlıyor. Uzun zamandır umut hissetmeni engelleyen buzları, şeyler gerçekten değişebilir diye inanmayı unuttuğun kadar uzun zamandır. İnternetin sonsuz genişliğinde sana ulaşan bu mesaj, on beş dakika ilham verip aynı yere döndüren ruhani bir eğlence değil, yaşadığın hapishanelerin kilitlerine yerleştirilen ilahi bir anahtar. Allah açmaya karar verdiğinde, karanlık hiçbir güç onun açılmasını emrettiğini kapalı tutamaz. Bu videodan çıkma, dikkat dağınıklığı, şüphe veya tekrar hayal kırıklığına uğrama korkusu, yalnız gecelerde dua ettiğin ve kimsenin duymadığını sandığın yakarışların karşılığı olan bu özgürlük anını çalmasın. Allah her yakarışı duydu ve bugün seni şaşırtacak bir şekilde tam zamanında, tam iyileşme imkansız sandığın alanlara dokunarak cevap veriyor. Bu mesaj sana faydalı oluyorsa, kalbin kıpırdıyorsa kanala abone ol. Çünkü Allah burayı önümüzdeki günlerde seninle konuşmak için kullanıyor olabilir. Beğeni bırak, Allah'ın elinin seni buraya yönlendirdiğini kabul etmenin bir işareti olarak. Aşağıdaki yorumlara amin yaz, Ummah'ın dünyanın neresinde uyandırıldığını ve güçlendirildiğini görelim. Fiziksel çubuklar veya görünür duvarlar olmayan özel bir hapishane türü var ama bir insanı betondan ve çelikten daha etkili tutuyor. Bu o kadar uzun zamandır kendine tekrarladığın iç anlatılar ki, Yıkıcı yalanlar olsa da sorgulanamaz gerçeklere dönüştü. Seni tanımlama yetkisi olmayan insanların sözleri altında yaşadın. Ama bu sözler o kadar derine işledi ki her deneyimi, ilişkiyi ve fırsatı bu lensle yorumluyorsun. Hayatındaki önemli biri yeterince iyi olmadığını, her zaman başarısız olacağını veya sende temel bir yanlış olduğunu söylediğinde o sözler sadece o an incitmedi ama bilinçaltında otomatik olarak çalışan bir program haline geldi. Her kararı, kaçındığın riski, denemeden vazgeçtiğin hayali etkiliyor çünkü senin gibi insanların böyle şeylere ulaşamayacağına inanıyorsun. Allah bu yalan zincirlerini, zehirli beyanları ve işlenmemiş travmaları görüyor, seni tasarladığı kapasitenin çok altında çalıştıranları ve bugün onun gözündeki gerçek senin hakkında gerçeğin, kusurlu ve sınırlı insanların gözündeki yalanları parçalamaya başlayacağını söylüyor. Al-Hak, mutlak gerçek, yalanlarla rekabet etmez veya sahteliklerle tartışmaz. Çünkü gerçek bir alana girdiğinde yalanlar otomatik olarak güç kaybeder, mücadeleyle değil, daha gerçek ve temel bir şeyin varlığıyla. Yıllardır taşıdığın duygusal zincirler, kimliğinle, düşünce kalıplarınla ve kendini koruma mekanizmalarınla o kadar iç içe ki, insan perspektifinden kırılması imkansız görünüyor. Ama Allah'ın zaman, mekan ve madde sınırlarının ötesinde çalışan perspektifinden bu zincirler bir ilahi vahiy nefesiyle süpürülebilecek örümcek ağları kadar kırılgan. Bazı vahiyler aceleye getirilmez. Bu gerçekleri meditasyon etmek ve daha derine gitmek istersen, Allah ile altmış gün e-kitabı öğretilerden daha fazlasını taşıyor. Amaçlı yaşamak, gelişmek ve ruhani bir deneyim için ilahi öğretiler içeriyor. Bu baskı sınırlı süre için mevcut. Bağlantı aşağıdaki ilk yorumda. Kurtulmaya çalıştığın anlar oldu, başlangıçta ilerleme hissettin ama bir tetikleyici durum veya anı seni eski kalıplara geri çekti ve değişimin senin için imkansız olduğuna karar verdin. Başkaları dönüşüm yaşasa da sanki bir lanet, engel veya temel kusur seni özgürlüğe erişmekten alıkoyuyormuş gibi. Ama bu gerilemeler ve eski kalıplara dönüşler, değişemediğinin kanıtı değil, ruhani zincirleri doğal araçlarla kırmaya çalıştığının kanıtıydı. Ruhani kök sorunlarını sadece psikolojik veya davranışsal çözümlerle çözmeye çalışıyordun. Bu insan yaklaşımları geçici yüzeysel rahatlama sağlayabilir ama sadece gerçek tavakkul ve teslimiyetle erişilen Allah'ın gücü Bu zincirlerin gerçekten demir attığı derin kökleri ulaşıp tamamen sökme kapasitesine sahip semptomları yönetmek yerine. Gerçek özgürlük, sorunların yokluğu veya tüm zor durumların kaldırılması değil, çünkü öyle olsaydı dünyada kimse gerçekten özgür olmazdı. Her insan zorluklar, kayıplar ve hayal kırıklıklarıyla yüzleşir. İnsan deneyiminin kaçınılmaz parçası olarak. Gerçek özgürlük, içsel olarak istikrarlı, huzurlu ve amacına bağlı kalma yeteneği, dış koşullar kaotik, acı verici veya beklenmedik olsa da. Bu iç özgürlük, geçici herhangi bir durumdan daha büyük ve kalıcı bir şeye demir atmaktan gelir. Allah bugün sana tüm sorunlardan sihirli bir kaçış değil, daha değerli bir şey sunuyor. Seni ezerken aynı zorluklarla yüzleşmek ama şimdi sarsılmaz bir iç temel ile. Fırtınalar etrafında kükrese de seni devirmeyen, çünkü artık kendi gücünle ayakta durmaya çalışmıyorsun, sarsılmayan ona yaslanıyorsun. Yaşadığın duygusal hapishaneler, belirli tetikleyicilerde, belirli şekillerde tepki vermek zorunda olduğuna seni ikna etti. Sanki farklı yanıt veremeyen programlanmış bir robotmuşsun gibi. Ama Allah'ın bilincine sızmasını istediği özgürleştirici gerçek, her zaman neyin başına geldiğini veya başkalarının sana nasıl davrandığını veya hangi durumların ortaya çıktığını kontrol edemesen de, içsel olarak nasıl yanıt vereceğini ve neye inanacağını seçebileceğin. Her dış uyarıcı ve iç yanıt arasında bir seçim alanı var. Orada eski travmalardan mı tepki vereceğini, yoksa Allah'ın senin hakkında söylediği gerçekten mi yanıt vereceğini karar verebilirsin. Ve bunu anladığında her şey değişir. Çünkü artık koşullarının çaresiz kurbanı olmadığını, ilahi iradeye sahip bir ruh olduğunu fark edersin. Her şey dağılıyormuş gibi görünse de Allah'a güvenebilir. Allah her şeyi kendin düzeltmeden önce müdahale etmeni beklemiyor. Çünkü öyle çalışsaydı kimse yardım almazdı. Hiçbir insan ilahi yardım olmadan tamamen kendini düzeltemez. Beklediği mükemmellik değil, yönelim, korkusuzluk değil, korkuyla bile ona güvenmeyi seçmek, hiç düşmemek değil, bin kez düşüp kalkmak ve ona dönmek. Bugün kırdığı zincirler tek bir dramatik anda tamamen düşmeyecek ama önümüzdeki günler ve haftalarda eskiden seni tamamen kontrol eden şeylerin artık daha az gücü olduğunu fark edeceksin. Zihnini domine eden düşüncelerin artık meydan okunup değiştirilebildiğini, seni boğan duyguların artık seni yok etmeden hissedilebildiğini, çünkü Allah sana özgür yaşamayı yavaş yavaş öğretiyor, dış koşullar değişmeden önce bile. Eğer bu mesaj içindeki bir şeyi ateşlediyse ve başkalarına ulaştırmak için çağrı hissediyorsan, kanala üye olabilirsin. Özel emojilere ve üyelere özel videolara erişim sağlayacaksın.
Desteğin bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı oluyor veya Super Thanks bırak. Çünkü buraya ekilen her tohum birinin mucizesi olur ve her bağış kanal bakımına, Ummah'a umut ve güç getiren yeni videoların oluşturulmasına gidiyor. Bu videoyu oynatmadan önce bile Allah hayatının arka planında seni bu vahiy ve özgürlük anına hazırlıyordu. Ve son haftalara veya aylara bakarsan, görünüşte rastgele durumların aslında seni konumlandıran, yumuşatan ve hazır hale getiren ilahi bir stratejiyi göreceksin. Bazı konuşmalar seni etkiledi. Deneyimler eski anlatıları sorgulattı. Kırılma anları normalde tuttuğun savunmaları çok ağır hale getirdi. Ve tüm bu anlar kaza veya tesadüf değil, Allah'ın nazik eli, kalbinin toprağını hazırlıyordu ki, şimdi ekilen gerçek tohumları kök salsın, tekrarlanan acıdan sertleşmiş bir kalbin yüzeyinden sekmesin. Özgürlük süreci nadiren tek bir patlayıcı anda olur. Her şey aniden değişir ama genellikle küçük ölümler ve küçük doğumlar serisi olarak gelişir. Yalanlar ve korkular etrafında inşa edilmiş eski versiyonların çökmesiyle, ilahi kimliğine daha uyumlu yeni versiyonların ortaya çıkmasıyla. Bu süreç kafa karıştırıcı ve korkutucu olabilir. Çünkü tanıdık kalıplarda garip bir güvenlik var, acı verici olsa da. Ve Allah yıllardır dünyayı gezinmek için kullandığın iç yapıları parçalamaya başladığında, eski referans noktaları kaybolmadan, yenileri tamamen kurulmadan önce kaybolmuş, savunmasız veya belirsiz hissedebilirsin. Ama bu rahatsız geçiş fazı, bir şeyin yanlış gittiğinin işareti değil, derin doğru bir şeyin olduğunun kanıtı. Çünkü gerçek dönüşüm her zaman eski ölürken yeninin tam doğmadığı bir sezon gerektirir. Ve bu ara alanda inanç en çok test edilir ve en gerekli olur. Allah seni zorla özgürleştirmeyecek. Çünkü özgürlük tanım gereği seçim gerektirir. Bu yüzden yalnız başına kıramadığın zincirleri doğaüstü şekilde kırarken seni günlük küçük seçimlerle işbirliği yapmaya davet ediyor. Yalanlar yerine onun gerçeğine inanmak, eski kalıplara otomatik düşmek yerine yeni şekillerde yanıt vermek, sessiz acı çekmek yerine yardım aramak, acıyı tutmak yerine affetmek, kontrol etmek yerine güvenmek. Her zor ve rahatsız seçimde kendi özgürlük sürecine aktif katılıyorsun. Elini zaten sana uzatılmış Allah'ın eline uzatıyorsun. Ve tanıdık hapishanelerde kalıcı yerleşmek yerine sunduğu özgürlüğe doğru yürümeye istekli olduğunu gösteriyorsun. Zincirler düştüğünde ve duvarlar çöktüğünde kalıntılardan korkutucu bir soru ortaya çıkıyor. Bu tanımlamalar, sınırlamalar ve anlatılar olmadan kimim ben ki bunlar uzun zamandır kendime bakışımı şekillendirdi.
Bu soru geçici bir kimlik krizi yaratabilir, sanki demirsiz yüzer gibi hissedersin. Çünkü eski demirler zehirli olsa da en azından kim olduğunu çarpık ve küçültülmüş olsa da bir his veriyordu. Ama Allah seni sahte kimliklerden özgürleştirmek için sadece başıboş bırakmıyor. Ama kendini onun senin hakkında söylediği gerçek temeli üzerine yeniden inşa etmeye davet ediyor. Ve bu temel insan görüşlerinden, travmatik deneyimlerden veya başkalarıyla karşılaştırmalardan çok daha sağlam ve istikrarlı. Kimliğini yaratıcının bilgisine dayandırdığında her görüş, ret veya onay seni sallamaz. Çünkü gerçekten önemli olan tek görüş seni belirli bir amaçla tasarlayanın görüşüdür. Allah'ın sana baktığında gördüğü kişi, en kötü anların, en büyük başarısızlıkların veya en utanç verici yaptıklarınla tanımlanmıyor, umarım kimse öğrenmez diye. Aksine, doğmadan önce içine ektiği potansiyelle, yerine getirmen için atadığı amaçla, hayatının on yıllarında planladığı büyüme yörüngesiyle tanımlanıyor. Her deneyim, acı verici ve travmatik olanlar dahil, rastgele başına gelmiyordu ama kasıtlı olarak senin için oluyordu. Düşmanın yıkım için tasarladığı şeyleri bile Allah karakter, derinlik ve bilgelik heykeltıraşlığı için kullanıyordu. Kolay ve zorluksuz bir hayatta geliştirilemezdi. Kötü şeylerin toplamı değilsin, seni reddeden veya ihanet eden insanlar tarafından tanımlanmıyorsun. Geçmiş başarısızlıklarınla sınırlı değilsin ama Allah'ın dediği sensin. Doğuştan değerli, ilahi amaçlı ve henüz yazılmamış bölümleri içeren bir geleceğe sahip, onun gücü ve sadakatini tarihinin seni bile şaşırtacak şekilde ortaya koyacağı. Bu videodan çıkıp günlük sorumluluklara, ilişkilere ve zorluklara döndüğünde an be an seçim yapacaksın. Kırılmış olsalar da korku, utanç ve sınırlama eski hapishanelerinden mi çalışacaksın? Yoksa Allah'ın sunduğu özgürlükten mi yaşayacaksın? Başlangıçta garip ve rahatsız hissettirse de, çünkü zincirlere o kadar alışkınsın ki onlarsız yürümek yeniden öğrenmeyi gerektiriyor. Özgürlük bir kez ulaşıp sonsuza kadar çabasız tuttuğun bir şey değil ama binlerce günlük küçük kararla tekrar tekrar seçtiğin bir şey. Yalanlar yerine gerçeğe inanmak, korku yerine inançla yanıt vermek, her şeyi yalnız kontrol etmek yerine Allah'a güvenmek. Ve her seçimde yeni nöral yollar ve ruhani kalıplar güçlendiriyorsun, sonunda eski yıkıcı kalıplar kadar otomatik hale geliyor. Günler olacak ki tökezleyip eski düşüncelere, davranışlara veya duygusal tepkilere düşeceksin. Ve o zaman düşman hemen fısıldayacak ki hiçbir şey değişmedi. Her zaman o kalıpların mahkumu olacaksın.
Denemeyi bırak çünkü gerçek dönüşüm senin için mümkün değil. Ama bu geçici gerileme anlarında hatırlaman gereken gerçek, ilerlemenin mükemmellik olmadığı, büyümenin düz bir çizgi değil, spiral olduğu. Bazen eski toprağı ziyaret edersin ama her seferinde biraz daha yüksek bilinç ve kapasite seviyesindesin. Allah başarını mücadelelerin tamamen yokluğu veya eski eğilimlerin tamamen ortadan kalkmasıyla ölçmüyor ama yolculuğunun genel yönünü izliyor ve özgürlüğe doğru attığın her küçük adımı kutluyor, titrek, tereddütlü ve kusurlu olsa da. Allah'ın bugün kırmaya başladığı zincirler önümüzdeki haftalar ve aylarda parçalanmaya devam edecek, günlük gerçek arayış seçimlerinle işbirliği yaparken, dua ve Kur'an'la ona bağlanırken, eski yalanları pekiştiren insanlar yerine gerçek kimliğini hatırlatanlarla çevrelenirken, başarısız olduğunda kendini acımasız eleştiriyle cezalandırmak yerine nazik olurken, eski hapishaneleri güçlendiren. Özgürlük yolculuğunun başındasın. Hayatının geri kalanında gelişecek. Çünkü Allah her zaman daha derin özgürlük katmanlarını ortaya çıkarmak ve daha derin iyileşme alanlarını dokunmak için var. Ama en önemlisi bugün bu mesajın kalp savunmalarını delmesine izin vererek ve birçok hayal kırıklığından sonra bile değişimin mümkün olduğuna inanmayı seçerek ilk adımı attın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ve bugünden itibaren her gün Allah'ın sonsuz merhametiyle senin için satın aldığı özgürlüğe daha derin bir adım olsun.